Evet. Uyandım, acaba kızım ne yapıyor? Kızım neredesin? Neredesin? Aa, dur. Kızım yukarı katta olacaktı. Kızım. Günaydın. Gel kahvaltı yapacağız. Markete gideceğiz ilk önce. Abur cubur falan alacağız.
Şuna götür. Bak götür şuraya masa sinema masa masa masa
Kızım. Gel bugün markete gideceğiz, tamam mı? Yiyecek falan alacağız. Gel. Kızım kahvaltıda ne yiyelim?
Baba bana yok yani.
Kahvaltıda ne yiyelim? Heh.
Aa, baba taşını buldum.
Tam kahvaltıda ne yiyelim? Hı.
Çok seviyor.
Pastama kahvaltıda olmaz kızım. Ben sağlıklı şeyler yemeliyiz. Hem meyve yemeyiz, yumurta falan yeriz. Tost.
Baba, oyun oynayacağım.
Hı. Sen evde tek kalabilir misin? Ben markete gidip geleyim.
Ben gideceğim baba.
Tamam sen de gel. Ne alalım marketten? Abur cubur falan alacağım sana.
Bak ben şuna toy.
Hı?
Ben şuna toy. Bak ben şuna toy.
Tamam.
Hayır ona toyma birine toy.
Bak buna da koyabilirim. Bunda da güzel bir bebek arabası. Kızım.
Ben
Ne alalım sana marketten?
baba bana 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 çikolata.
Tamam, içecek.
Evet, bir de pasta.
Hangi içeceği alayım?
Meyve suyu.
Tamam. Süt alayım mı? Süt de çok sağlıklı.
Evet, süt ateşi.
Çikolatalı yok ama.
Aynen, hani su var ya onu yap.
Ha? Sade süt var, beyaz.
Onu ver o zaman.
Tamam. Kim arkandaki canavar kim?
Tekne.
Onu niye koydun?
Çok mu?
Onu da mı getirdin?
Tekne de yüzüyor.
O mavi olan senin bebeğin mi?
Evet.
Oyuncak bebek değil mi?
Evet.
Al bakayım, burada indiriyorum seni, istediğini seç al. Seç al istediğini.
<laughs> Çek, çek, çek.
Koyayım sepete ben. Dur sepete ben koyayım, onu ver bana, tamam. Su alalım mı?
<laughs>
Meyve suyu alalım mı? Ama kola almıyoruz.
Baba ben
Kola zararlı değil mi?
Baba ben ne yapacağım şimdi?
Bundan elma, elma mı alalım, yeşil elma mı, muz mu?
Hmm, ben muz seviyorum.
Meyve olarak. Tamam, koydum bir tane muz.
Baba ben dur.
Hangi çikolatadan alayım? Çikolatalı var, portakallı var.
Hmm,
Çikolatalı mı yoksa portakallı mı?
İkisini.
Bir tanesini alabiliyorsun. Çikolata. Hı? O portakallı. Cips alalım mı?
Evet.
Akşam yeriz değil mi? Pizza.
Evet.
Sucuklu pizza. Tamam. Sen, senin, ben burada fiyatını ödeyip geliyorum senin. Evet, hepsini poşete koyduk. Gel kızım, eve gidiyoruz.
Baba ben de poşet aldım.
Kızım sen alma, sen bırak. Seni buna koyacağım. Eve gittikten sonra ilk olarak kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra dişlerimizi fırçalıyoruz değil mi?
Baba ne tatlıyım değil mi?
Evet. Eve gittiğimizde kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra dişimizi fırçalıyoruz değil mi kızım?
Evet. Baba ama sen benim ayıma köpük tutuyorsun. Yapamam ben.
Az yaparım bu sefer. Elini falan da yıkayacaksın, tamam mı eve gittiğimizde? Yiyecekleri alıkoydum ya.
Baba, eve gittiğimde şu sütü bir balonuma dolduracağım.
Ha. Ben doldururum, sen kahvaltı içersin tamam mı? Yumurtanın yanında süt.
Tamam.
Aa, biz pasta almayı unuttuk. Ne? Onu akşam ben pastacıdan alıp geleceğim, tamam mı? Birlikte gideriz hatta akşam. Geldik eve. Hı.
Ama kimse bana vermiyor. Ben de sen bana vereceğim, sen de benim bana vereceksin.
Tamam. İn kızım, indirdim seni. İn kızım. Ben kapatayım. Kapıyı açtım. Geç bakayım.
Ama bu arada beni tutarmışsın. Doldurayım hemen.
Dur ben doldururum sana kızım, dur.
Hayır baba.
Kızım kızım daha ellerini yıkamadın, dışarıdan gel. Gel elimizi yıkayalım.
Tamam. Ve ben de yıkadım.
Tamam, ben de yukarı katta banyoda yıkayıp geliyorum.
Yıkadım ben baba şimdi.
Ben de banyoya geldim, şimdi yıkayacağım.
Şimdi doldurayım.
Sen bir tane daha mı süt aldın?
Yok.
Bende de süt var benim poşetimde.
Doldurdum baba.
Tamam, ben, ben de bunları dolaba koyayım. Dolabı açar mısın kızım?
Tamam.
Sana o da arkadaşlığı vermiş. İkisini de aç. Tamam. Ben bunun içine koyuyorum.
Baba baksana.
Koydum. Sütünü mü içiyorsun? Ben, ben kahvaltıda ne yapayım? Ne istersin? Yumurta mı?
Evet baba.
Tamam, yumurta yapıyorum hemen.
Şuraya geçelim.
Bir balonlu kötü.
Evet, şöyle yemeğimizi yapalım.
Baba. Ama ben kahvaltı.
Evet, şuradan meyvelerimizi falan kesiyoruz. Kızım yemeğimizi hazır yiyor musun?
Evet baba.
Şöyle elmayı yiyelim. Sen de bisküvit mamanı ye, tamam mı? Sonra hemen kurabiye.
Baba ben bu şeyi çok seviyorum.
Tamam. Ben kendime bir de menemen yapıp geliyorum, tamam mı?
Baba.
E, evet, şöyle menemenimi de koydum. Sıcak sıcak suyla.
Baba.
Ekmeğimizi koyup yiyeyim.
Baba. Baba.
Hmm.
Baba.
Heh.
Kahve mi?
Kızım kahvaltını bitirdin mi? İçebilirsin istersen. Kahvaltını bitirdin mi?
Yok ben şöyle diyeceğim.
Tamam, onları da ye. Sonra hemen kahvaltıyı bitirelim, tamam mı? Bitti mi? Hadi bitir hemen. Daha buraları temizleyeceğim ben. Bitirdin mi? Tamam. Kalk sen. Ben...
Baba köpek için geldi.
Hadi. Ha? Tamam, oradaki lazımları yap gel, ben de burayı tamamlayacağım.
<laughs>
Kızım. Dişlerimizi fırçalayacağız kahvaltıdan sonra, gel. Banyoda dişimizi fırçalayalım.
Tamam.
Yukarı kata çıkalım hemen. Bugün seni parka götüreceğim. Götüreyim mi?
Evet.
Aa, akşam olmuş ama. Ben pasta alıp geleceğim, tamam mı? Elimizi yıkayalım.
Tamam ben de bir çekeceğim.
Fırçala orada.
Çekeyim baba.
Ben de alıyorum buradan fırçanı. Ben de
Saçlarımı tarayacağım. Baba çekeyim mi?
Hı? Tamam, tara.
Çekeyim mi?
Sonra ben pasta almaya gideceğim. Sonra uyuyacağız, tamam mı?
Baba, ben doğum günü mi o pastayı?
Tamam. Yarın doğum günün değil mi?
Evet.
Tamam kızım, fırçaladın mı?
Evet.
Gel. Sen beşiğinde uyu, ben pasta alıp geliyorum, tamam mı hızlıca?
Evet.
Sen uyu beşiğinde.
Tamam.
Ama oyna. Sakın biri kap kapıyı kap zile basarsa açma, tamam mı? Ben hemen gidiyorum şöyle.
Işıdı beni.
Yazar benim ismim zaten bir var değilim. Ne sen ne? Bizdik çok mu söyler çıkarsın altına.
Bebekimi yapayım.
Evet, şöyle pastamızı da alalım kızım içe. Şuna pasta olması lazım şurada. Şöyle kapımı da kapatayım. Aa, kızım et pişiriyor. Kızım sen et mi pişiriyorsun?
Evet baba.
Ben de yiyebilirim değil mi? Ben de yiyebilirim değil mi?
Marshmallow'u yap. Baba marshmallow da yapıyorum. Yum yum yum.
Ben de yiyebilir miyim?
Ay baba. Ay baba yo. Tamam.
Tamam gel kızım, pastayı dolaba koyayım, uyuyacağız sonra.
<laughs>
Yarın da seni parka götüreceğim doğum gününde.
Baba dur çişimi yapayım. Bıt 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 bıt.
Uyuyalım kızım.
İstiyorum, yapıyorum sanki.
Uyuyalım daha eğlenceli. Kızım neredesin? Tamam sen beşiğine gir, ben de burada uyuyorum. Kızım uyan. Bugün senin doğum günün. Seni doğum güncüye götüreceğim, tamam mı?
Baba dur hemen bebeğimi alayım yataktan.
Neredesin? Baby gel.
Hadi gidelim baba.
Parka götüreceğim seni. Doğum günü parkta mı kutlayalım, doğum günü yerinde mi? Ha? Doğum günü yerinde kutlayalım ya. Balonlar falan olsun. Gel kızım parka gidiyoruz.
Tamam baba.
Ne? A- Yürüyerek gitmeyelim değil mi? Bir araba çıkarıyorum şöyle. Bin şu arabaya. Bilmiyor musun? Hı? Pembeyi mi boyatayım?
Ben şöyle arabayı çıkardım orada. Evimiz sarı renk daha güzel ama. Hem doğum gününü evde kutlamayacağız da doğum günü anında kutlayacağız. Gel birazcık parka gidelim mi?
Baba, o zaman başka yerinde
Burada kutlayacağız.
gideceğim.
İnelim gel. Hadi döndürme bana. Gel kızım, in arabadan. Kızım indin mi arabadan?
Evet, indim.
Neredesin?
O bu ne baba?
Kızım burada süslemeyeceğiz ama. Pasta yerinde kutlayacağız pasta. Pasta alanında.
Tamam.
Burada birazcık seni oynatmak için geldim. Git kaydıraktan salıncaktan sallan, ben burada oturuyorum. Bir sonra yine bu istek çok söyler.
Baba bana bak.
Gördün kızım, hava da sıcak, dondurma alayım mı? Ha?
Baba ya var.
İyi niye? Kızım neyli dondurma alayım? Nerede? Neyli dondurma alayım sana? Ha?
Baba ben burada oynayacağım.
Gel dondurma almaya gidelim, orada oynayamazsın.
Ne?
Orası anaokulunun parkı, sen şu an okula gitmiyorsun. Ama belki başka zaman seni okula yazdırabilirim, bu okula yazdırayım mı?
Burada mı? Yok mu bu?
Ha?
Yok mu bu?
Yurt değil, anaokulu burası.
Baba yürüyeyim hadi.
Tamam. Dondurma da alalım mı?
Evet.
Neyli olsun?
Hmm.
Çilekli.
Mavi.
Tamam, gel gidelim dondurma almaya. Sonra doğum günü kutlamaya gideceğiz. Dondurmacı karşımızda ileride. Evet şöyle gidelim dondurmacıya. Yine o mama mama.
Baba sen ama ben tatlı değilim. Sen
Ben öderim kartımla. Ben de mavi alacağım. Ben de maviyi çok seviyorum. Hemen ben kartımı okutayım. Mavi. Bülü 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 bülü. Bülü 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 bülü. Tam okuttum.
ben
Şimdi gözünü kapat.
kapattım baba.
Gel seni doğum günü alanına götüreceğim. Dur seni kucağıma alayım.
Dedim baba ben.
Kabul et kucağıma.
Tamam. Yam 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 yam.
Görmüyorsun değil mi şu an? Gözünü kapalı değil mi? Gözünü kapat.
Kapattım.
Açma gözünü, tamam mı?
Açayım mı baba?
Parti yap ona. En üstteki.
Baba baba.
Ne? Sen çık. Odadan.
Açıyorum şu an baba.
Niye yapamıyor?
Ben de kapıyı.
Heh, gel. Sürpriz. Güzel mi?
Baba. Bak ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Seni artık küçüğü vereceğim.
<laughs> Gel fotoğraf çekelim buradan seninle. Baba kız gel yanıma. Gülümse kameraya.
Tamam.
üç, iki, bir deyince peynir diyeceksin, tamam mı? üç, iki, bir. Peynir. Tamam. Peynir.
Beni.
Neredesin? Benim ekranım kapandı. Tam açalım.
Baba, ben burayı süsleyeceğim.
Heh. Tamam. Şimdi artık gidelim mi?
Hı hı.
Tamam, buradan gel pastamızı da yiyelim, üfle.
Ben çiçekler koydum.
Tamam otur pas, pastanı üfle. Ne?
Tamam dur.
Bir şey olmaz, burası süslü zaten, daha süslemene gerek. Gerek yok. Çilekli. Sen nereden biliyorsun? Tadına baktım. Yaşıyor. Hadi.
Görsün değil.
Üfle, üfle pastanı ye.
Dur ben diyeyim. Dur baba. Yum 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 yum. Yum.
Kızım.
Yum yum yum.
Bugün senin doğum gününe bak, sana hediyem var. Ah. Hediye aldım sana. Hediyene.
Yum.
Bak hediyene. Hı.
Ver. Baba.
Veriyorum.
Ver mi? Ver. Anne varmış çünkü. Aa baba. Yum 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 yum.
Şimdi gel eve gidiyoruz şimdi.
Tamam baba.
Karnın acıktı mı?
Hayır doğru.
Bunu yesene.
Gel hamburgerciye gidelim mi hamburger yemeye?
Evet.
Ha? Hamburger yemeye mi gidelim pizza mı? Dur sen yorulma. Bugün senin doğum günün, gel kucağıma alacağım.
Sırtında taşıyor.
Böyle mi? Ne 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 ne.
Ama kafanda pamuk var bak.
Evet.
Benim
<laughs> Adam uçtu. Bal yaptı.
Ben sonradan değil.
Yok. Pizza mı yiyelim hamburger mi yesin karar ver. Böyle pizza. Şey bir, bir dilim mi alayım yoksa bir tane mi? Böyle yuvarlak mı alayım bir tane dilim mi? Tamam gel. Bundan mı? Bundan mı? Tamam sen otur, ben parasını ödeyip geleceğim. Aşağıda. Hamburgercinin otur hadi ya. Aşağısı pizzacının, yukarısı hamburgercinin oturağı. Aynı zaten. Yanına mı geçeyim karşına mı? Şöyle buraya geçeyim ya. Evet. Biliyor musun pizzanı? Güzel mi? İçecek de kola alayım mı?
Evet.
Ama kola zararlıydı. Süt alayım mı?
Evet.
Tamam hemen şöyle sütümüzü de alıp gelelim. Al kızım sütünü. Ben de pizzamı yiyeyim şöyle. Tamam. Yiyebilirsin artık.
Ama çok güzel.
En güzel. Yeter, daha yirmi dakika yaptık ha.
Ha, yeter değil.
Hmm, ne zaman bitecek?
Ee, yarın Perşembe günü biter.
Yarın Perşembe zaten. Yani ne zaman bitecek? Bitirelim mi?
Böyle der ya dördüncü sene öyle.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuzdan sonra geldik.
<laughs> Evet.
Umarım like atıyorsunuzdur. Videoyu beğendiyseniz ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız bileyim senin değil mi? Ne yapsınlar?
Hmm, ne yapsınlar? Like atsınlar.
Evet. Like atıp abone olun.
Ya, like atarlarsa size, size Robux vereceğim.
Yok artık. Aliye hmm, bin abone olduğumuzda bunun devamı gelecek. Abone olun. Tam bir K abone ne zaman olursa hem plaket videosu gelecek değil mi?
Evet.
Plaketimiz gelecek. Hem plaket videosu gelecek.
Ve videonun devamında da çok güzel şeyler yok.
Evet. Enes'i çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek
Bu videoda da Fatih oynayacağız.
üzere.
Hoşçakalın ve dur bay bay ama nerede? Baba babaannem nerede?
Bay bay yapmayı ki.
Bye. Yapayım.
Senin aşkın ama senin çok şey.
Hoşçakalın ve bay bay. Ama ne güzel zıplıyorum.
O hangisi?
Ama bak şu.
Tamam dur ben de yapayım. Evet. Görüşürüz. Bay bay.